Günümüzde yapılan bazı yanlışlıklar, bunlar hep helal çok mühim. Biri konkordato, yani hileli iflas. Halbuki bir kimse konkordato olmaz. Onun sonuna kadar o borcunu ödeyecek. O borcunu ödemeye mecburdur. Bak konkordato diyor, benim diyor bir kısmını kaçırıyor belki. Ancak %40'ını ödeyebilirim, %40'ını dağıtıyor. Diğerinin hepsine temize çıkıyor öyle. İslam'da o yok. Yani bütün imkânı oldukça kendi muktesit yaşayacak, iktisatlı yaşayacak, riyazat halinde yaşayacak, gelene alacaklara verecek. Alacaklı öldü. Onun varislerine götürüp verecek. Varisini bulamadı, kim olduğunu bulamadı, onun namına hayır ve sadaka olarak dağıtacak. O da olmadı, o imkân da geçmedi. Cenab-ı Hak bol bol istiğfar edecek. Ya Rabbi ben ödeyemiyorum, muktesit yaşadım, yine ödeyemiyorum. Sen ona ahirette onun karşılığını ver diye Cenab-ı Hak iltica edecek. Bugün diğer anonim şirketler de öyle. Mesela anonim şirketi ortak, anonim şirket iflas ediyor. Kendi orada iflas ediyor fakat diğer şirketleri var. Ona dokunulmuyor. O da olmaz. O da ayrı bir şey. Felaket. Hep bunlar haram para girmesi oluyor. Yakıyor sigortadan para alayım diye. Bunlar günümüzün felaketleri.